İkbal Uzuner ve Ayşenur Halil'i katleden Semih Çelik'in babası konuştu. Tüm Türkiye'de şok etkisi yaratan olayda, 19 yaşlarındaki Ayşenur Halil ve İkbal Uzuner'in canice katledip hayatına son veren Semih Çelik'in babası ifadesinde, o cani ve olay gününü anlattı. Bir oğlum bir kızım var, kayınpederimin evinde oturuyoruz. Pandemiden önce lise 3'te okuduğu sırada öğretmen çağırıp bize bir arkadaşını söyleyerek, ondan uzak dursun demişti. O dönemde Semih'e almış olduğum bilgisayar ile evde devamlı vakit geçiriyordu. Odasına ben, annesi ya da ablası girdiğinde hemen telaşla bilgisayarını kapatıyordu. Bilgisayarı şifreli olduğu için de ne yaptığını, kimle görüştüğünü kontrol edemiyorduk. Daha sonra kendisi bize okumayacağını söyledi. Ben de kendisine neden böyle düşünüyorsun dediğimde, bana okuyup büyük adam olacağım da, bilim adamı olacağım da ne olacak diyordu. Dışarıdan okuyup liseyi bitirdi ifadelerini kullandı. AÇÇ ifadesinin devamında, 1 Mart 2022 günü öğlen saatlerinde Semih'in okul arkadaşı İkbal Uzuner'in annesi eşimi arayarak, senin oğlun benim kızımın beynini yıkamış, beraber intihar edecekler demiş. Aynı gün akşam saatlerinde Semih'in sol göğüs bölgesinden kendisini bıçaklayarak intihara teşebbüs ettiğini öğrendik. Kasap olmak istiyorum. Bu konuda çocuk şubede ifade verdi. Bu olaydan ötürü muayenesi Bakırköy Sadi Konuk Hastanesi'nde oldu. Psikoloji üzerine ilaç tedavisi üzerine 3 hafta bu hastanede yattı. Şeklinde konuştu. Oğlunun bir süre sonra kasap olmak istediğini belirten baba A.Ç. Kendisi Rami Meydan'da bir iş yerinde çalışmaya başladı. Kasaplığı öğrendi. En son Bayrampaşa'da çalışıyordu. Bundan 9 ay kadar önce bıraktı. Evde kendisinin altın birikimleri vardı. İhtiyaçlarını bunları satarak karşılıyordu. Odasında insanı korkutan şeytani figürler. Kendisi 2 yıldan beri uyuşturucu madde kullanıyordu. Davranış değişikliğinden, duygu durum bozukluğundan bunu tahmin edebiliyordum. Ama uyuşturucu maddeyi nereden, nasıl temin ettiği hakkında bilgim yoktu dedi. Baba A.Ç. Y bundan bir yıl kadar önce Semih'in odasına girdiğimde, çizdiği insan psikolojisini korkutan şeytana benzer kara kalem resimler gördüm. Semih'e bu resimlerin ne olduğunu sorduğumuzda bizlere anlamazsınız, düşünce yapılarımız değişik diyerek başka açıklama yapmıyordu. Biz de üzerine gitmiyorduk. Semih yukarıda beyan ettiğim intihara teşebbüs olayından sonra İkbal Uzuner'den ayrıldı.
Bundan bir yıl kadar önce Semih bıraktığı liseden sınıf arkadaşı Ayşenur Halil isimli kızla çıkmaya başladı. Ayşenur pazartesi günleri ikametimize gelirdi. 12.00-17.00 arası Semih ile Ayşenur evde tek başlarına vakit geçirirlerdi. Aynı zamanda dışarıda da buluşurlardı diye anlattı. Baba Ayşenur evde sakın gelme. Katil zanlısının, ablası ve annesiyle birlikte ablasının üniversite kazandığı Ankara'ya gittiklerini anlatan baba A.Ç. Annesi orada kaldı, Semih geldi. Bir hafta kadar evde ikimiz yaşadık. Ben işe gittiğimde Semih de evde tek başına telefonuyla vakit geçiriyordu. Sadece ihtiyaçları için dışarı çıkıyordu. Hava almak için dışarı çıkmazdı. Olay günü yani 4 Ekim Cuma günü, saat 05.30 sıralarında ikametimde uyandım. Evden çıktım sabah 10.44 sıralarında oğlumu arayıp Semih'e, oğlum işten dolayı ben bu akşam geç geleceğim dedim. Baba gökyüzünde ne görüyorsun? Kendisi de bana Ayşenur evde, gün içinde sakın gelmeyesin babay dedi. Ben dışarıda bulunduğum sırada eşim arayarak, polisler evde, çabuk eve geç dedi. Ben de eve geldiğimde polislerden öğrendim dedi. Baba A.Ç. Y bundan 3 yıl kadar önce Çapa Tıp Fakültesinde Doktor Semih'e psikolojik bir ilaç yazmıştı ama Semih doktorun yazdığı ilacı kullanmıyordu. Semih ara ara evde şarap, bira gibi alkol alırdı ama 3 ay kadardır uyuşturucu kullanmıyordu. Çünkü uyuşturucu madde alacak parası yoktu. 2023 yılı kış ayında Semih'in odasına girdiğimde penceresi açık ve odası buz gibiydi. Ben de kendisine, hayırdır ne yapıyorsun, diyerek penceresini kapatmak isterken, yanıma gelerek, hayır, kapatma camı, diyerek eliyle gökyüzünü işaret ederek, bak bakalım ne görüyorsun dedi. Ben de karanlık bir şey görmüyorum dedim. Kendisi de bana sen benim gördüğümü göremiyorsun dedi, el şeklinde konuştu. Ben o kadar uzun yaşamayacağım, o günleri görmem. Semih'in bu yaz evde otururken babasına iyi baba, gideceğimiz yerde mutlu olacağımı bilsen üzülür müsün, dedi. Ben de kendisine Rabbimiz canı ben verdim. Ben alırım, intihar günahtır diyor dedim. Hayır, öyle bir şey yok. Saçma sapan onlar, sen beni anlayamazsın dedi. Ben kendisine oğlum önünde bir hayat var dedim. Ben o kadar uzun yaşamayacağım, ben o günleri görmem dedi. Devamlı bize bu hayat boş diyordu. Semih sadece Ayşenur ile görüşüyordu. Görüştüğü başka bir arkadaşı olup olmadığını bilmiyorum, iyi açıklamasında bulundu. Kasaplık aletleri odasında dokununca kızardı.
Oğlunun kasaplıktan edindiği et kesme aletlerini odasında tuttuğunu kaydeden baba, "Ben bu aletleri almak istediğimde aşırı sinirlenerek, sakın dokunma, onlar benim de.